Arkadaşlar bir günaydın diyeyim bakalım.
Günaydın.
Herkese günaydın. Tabii bize günaydın <laughs> arkadaşlar. Size merhaba. Kahvaltımızı yaptık ettik. Ama birkaç eksiğimiz vardı. Onları almaya gidiyoruz markete. Bakalım şöyle göstereyim size. Bir tane de yanıma poşet aldım. Oradan plastik poşet almamak için. Çünkü evde o kadar çok bez torba var ki artık her markete gittiğimizde alıyoruz. Ay, güneş de öyle bir çarpıyor ki hiç yürüyes-, yürüyesim falan gelmiyor. Önümü zor görüyorum. Yakışıklılar.
Sen de.
Sen alsana.
Hayır yok yok yok. Sıcak.
Erdişkom'un atleti çıkmış. Gidelim yavaş yavaş.
Sıcak oğlum, ben terlerim o zaman.
Bir tane peçeteye ihtiyacım var. Tuvalet kağıdımı aldım. Şöyle. Başka ne eksik? Şuralardan bakalım. Cifim var, çamaşır suyum var, her şeyim var. Ee, ne diyor? Cif sprey doğanın gücü. Şu varmış ama şu an lazım değil. Ha, şunu alacağım. Hayk Geniş'in fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyicisi. Bir tane de Arap sabunu alacağım ama şu e, bitkilerimin yapraklarını temizlemek için. Ona da bir bakayım hangisi iyiyse.
Ne oldu? Küstü mü?
Küstü.
Neye?
İstediğini almamışsın, ondan küstü.
Tam bir araba almış yetmiş beş lira.
yetmiş beş lira araba.
Sadece sürmeli araba.
Ama dedesi onu uzaktan kumandalı araba sipariş etti.
Evet.
Ramazan şuradan antibakteriyel bir sabun seçsene bebeğim.
Hangisi?
Güzel bir sabun şöyle antibakteriyel. Activex de var.
Ben nerede atıyorum?
Ama Activex'ler de büyük. Bak yukarıda Protex de var.
Ben nerede?
<laughs> Bak şurada. Bak şurada Activex var. Şurada yukarıda da Protex var.
Bu neymiş? Sıvı sabun. Tamam alalım.
Tam antibakteriyel mi yazıyor?
Evet.
Activex antibakteriyel. Tamam, bunu alalım. Arda'ya bir tane şampuan bebeğim.
Bana
Aynen, Dalin de güzel kokuyor. Unibaby de öyle. Aa, Cansız Baby'nin Kral Şakirlisi varsa onu al, çünkü onun reklamlarını görüyordu.
Ben nerede? Yok.
Yok mu?
Onu sat.
Tüh. O zaman hiç duyurmayalım onu. Islak mendilimiz var. Sabunumuz var mı? Var. Şöyle bakıyorum. Şunu alsam. Şu dışının pembe olması ne anlamadım, anlam veremedim ama. Neyse kalsın bu. Alsam mı ya da? Ha, Fairy Platinum sünger. İkili mikrofiberli diyor. beş doksanmış. Şundan da alalım bir tane. Sepetimize atalım. İlerleyelim. Orada neler var? Kahvaltılık. Ardişko'ya bir tane çikolata. Böyle tavuk bulyon aldım. İki tane de çıtır pane harcı aldım. İki tane de Türk kahvesi aldım. Arda da bir şeyler seçiyor.
Kakaolu değil oğlum o. Kakaolu değil.
Evet, marketten geldik. Poşetlerimi dışarı koydum. Bir iki saat izole oldular. Şöyle tuvalet kağıdı aldım. Ardişko'ya cips aldım. Bir dakika. Hafif kaldırayım, siz de görün. Tuvalet kağıdı, Arda'ya cips, Arda'ya şampuan. Şöyle kuru incir reçeli aldım. Bir kere yemiştik. Saçımı örmek için minik lastikler aldım. Şöyle antibakteriyel sıvı sabun, Türk kahvesi. Türk kahvesinden iki tane almıştım ama şu an göremiyorum birini. Türk kahvesi aldım. İki tane çıtır pane harcı. Bir tane meyveli yaz helvası. Ardişko biraz şu kira, kurabiyelerden istedi. Onları ondan aldım. İşte abur cubur da böyle Crispy'nin çeşitleri biz seviyoruz. Bir tane Arda'ya Doritos. Bu burçağı da seviyoruz. Tavuk bulyon aldım bir tane Knorr'un. Arda'ya çilekli milkshake gibi bir şey. Şöyle Crispy'nin çiziler aldım. Arkadan da Ramazancım yemek yapıyor, onun sesi geliyor. Torku'nun Arda'ya çikolatasını aldım. Heh, Türk kahvesinin diğeri de buradaymış. Diğer poşetlerimi getiriyorum şimdi. Şimdi şöyle patatesim, laktozsuz sütüm, kahvaltıya birazcık salatalık, şöyle birazcık nektari aldım.
Şöyle Fairy'nin süper uzun lastik mi ne diyor bir şey diyor mikrofiberle. İkili işte Fairy'nin şeyi, ondan aldım. Ramo şu sucuklardan aldı, Arda seviyor diye kahvaltıya. Aa, peynirin suyu akmış. Bak bir şeyin suyu akmış diyordum ya. Peynir aldım. Başka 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 başka. Bir dakika. Hayk genişim fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyici spreyini aldım. Şöyle birazcık ceviz aldık. Sadece evde Arda yediği için zeytin aldım birazcık. Bir de şu hop, şey gobit ekmek değil mi Ramazan bunlar?
Zeytinyağlı.
Zeytinyağlı ekmeklerden aldık. Güzel oluyor, tostları falan da güzel oluyor. Ardacığım kameranın ışığını engelliyorsun anne. Ve son olarak da muzumuz ve armutumuz var. Evet Ramo, bu alışverişimize ne kadar ödedik aşkım?
yüz lira.
iki yüz seksen, iki yüz yetmiş mi?
Evet, iki yüz yetmiş liraya. Yine sadece abur cubur birkaç meyve falan alarak bütün cepteki parayı indirdik yine. Bakalım güne, günün ilerleyen saatlerinde neler olacak. Ardişkom, beraber burayı yerleştireceğiz şimdi değil mi anneciğim?
Anne.
Annem. Abur cubur mu arıyorsun? Ne arıyorsun? Ka- şey yemeğini yedikten sonra.
Kulağıma getir.
Neyse Arda kulağıma söyleyecekmiş. Zaten bataryam da bitiyor. Hemen şurayı bir ayarlayalım. Evet arkadaşlar, salonumun şeklini değiştirdim. Şöyle göstereyim. Şurada çiçeklerimin arkasındaydı pufum. Ama bu pencereden gelen her pislik böyle pencereden rüzgar estikçe falan pufun altına doluyordu. Şöyle pufun altı da böyle çok fazla yer olmadığı için onun altında böyle her seferinde süpüremiyordum ama artık halının üzerine hem halı kaymaz. Şöyle ortaya da yastıklarımı bir de şeyi koydum. Polar battaniyemi koydum. Hem böyle laptop'tan editleme yani e, videolarımı montajlama falan yaparken ayağımı uzatıp e, laptopu da kucağıma alıp çok rahat bir şekilde montajlamamı yapabiliyorum. Bu pufu ortaya koymam işe yaradı. Ardişko size bay bay yapıyor. <laughs> Sabahtan beri el sallıyor. Öp bakalım.
Dıdıt. Dıdıt. Robotics. O canım.
Arkadaşlar siz çok güzelsiniz.
O, sen güzelsin be. Sen güzelsin. Ağzına burnunu yerim senin. Şöyle bu tarafa doğru gidelim. Anneciğim oranın ışığını açar mısın? Hemen koşup. Hemen koşup.
Ben kocaman karanlık.
Tamam beraber gidelim. Karanlıklardan. Şöyle evet.
Benim odamın, benim odama bakın.
Kiler odamın. Dur.
Annem ışığını değiştirdi.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Dolabı taktı.
Geçen gün e, Instagram'da paylaştığım avizem. Ben ördüm kendi el cihazlarımla. Arda'nın odasına da taktım. Arda'nın odasının şeklinde değiştirdim. Şuradaki masaları aldım. Şu tarafa geçirdim. Çünkü e, şu sandalye çöpe gidecek sanırım.
Yatak, zaten yatak bu taraftaydı.
Evet zaten yatak oradaydı anneciğim. Minderini de aldım buraya koydum. Bu e, uykuya hazırlık için bence sarı ışık daha iyi oldu. Zaten yukarıdaki desenleri görüyorsunuz ya. Sarı ışık dışında yani beyaz ışıkla falan bu desenleri yukarı yansıtamıyorsunuz. Sadece e, şeyde değil bakın motifler ilmek ilmek duvarda görünüyor. Bu odayı eğer griye falan boyarsam böyle yani tek renke boyarsam daha güzel görüneceğinden eminim. Şöyle yakından gösterebiliyor muyum? Evet gösterdim. Ekranı tıklayınca acaba çekiyor mu? Çekmedi. Neyse. Ardişkom da burada yatıyor. Ardacığım da bici bici yaptı. Markete gittik tabii, tabii ki bici bici.
Size kocaman kocaman sarılıyorum.
Size kocaman kocaman sarılıyormuş. Şöyle ışığı da açalım. Böyle işte. Arda'nın odasını da bu şekilde değiştirdim. Buraya yenilikler gelecek ama şu gidecek buradan. Bunu güzelce bir e, zımparalayacağız. Ondan sonra vernikleyeceğiz. Bunu da e, çiçeklik gibi bir şey yapacağım. Şuraya bakayım. Dün akşam iyice şuraları falan oldu ama buraya göstermeme gerek yok. Bence gidelim. Ha bir de şey göstereceğim. Şuranın ışığını kapatayım. Şuranın ışığını da kapatayım. Anneciğim oranın ışığını da kapatır mısın? Bu yerdeki halı kaydırmazlar aynen şu an görüldüğü gibi gece şerit halinde parlıyor.
Ya.
Mutfağım da tertemiz, salonum da tertemiz. Oh, ben daha ne isteyeyim ki? O zaman anneciğim vedalaşalım mı?
Herkese hoşça kal.
Herkese hoşça kalın. <laughs> Şurada videom yükleniyor. Arkadaşlar bugün benden bu kadar. Markete gittim, alışveriş yaptım. Ramo evdeydi. Ondan sonra onları yerleştirdim, buzdolabını falan sildim ama bugün temizlik kısmını size göstermek istemedim nedense. Bugünlük böyle olsun istedim. Şöyle görebiliyor musunuz ya bilgisayarın ekranını? Işık kapandıkça görünüyor aynen. Kameranın ışığını kapatınca görünüyor.
Kamera değil yani.
Evet.
Telefonun kamerası demek istedim anneciğim. Çiçeklerim yavaş yavaş yavru veriyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz, severek izlediğiniz, hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Eğer beğendiyseniz aşağıda yorumlarda belirtirseniz, bir de like'ınızı eksik bırakmazsanız çok sevinirim. Eğer ilk defa da geliyorsanız kanalımıza.
Ben her zaman annemin videosuna like atıyorum.
Oh benim oğlum.
Siz de atın bence.
Arda benim videoma like atıyormuş, siz de atın bence diyor. Arda şimdi orada dur, seni orada otururken bir fotoğrafını çekeyim. Tamam mı? Kıpırdama oradan. Ama önce konuşalım. İşte bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmadan da çıkmazsanız sevinirim. Diğer videolarımı da göz atmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.